Kendilik sürekliliğinden söz etmek de zorlaşabilir. Ötekine duyulan bağımlılık ve yapışma ihtiyacı o kadar artar ki bir yandan e, da bu bağımlılıktan dolayı kişi kendini öfke, nefret, hiddet ve saldırganlık gibi yıkıcı, yani nesneyi tahrip edici olan birbirine karşıt ve yoğun duyguları bir arada yaşarken bulabilir. Bunları yönetmekte güçlük çekebilir. Bir yandan onun tarafından bakım görmek, ilgilenilmek isterken diğer yandan bu yakınlıktan dolayı kendini işgal edilmiş hissedebilir. Benzer biçimde yetişkin ilişkilerinde de nerede ve nasıl konumlanacağını kestirmekte güçlük çekebilir. Ne çok yakın ne çok uzak. Fazla uzaklık ve boşluk yalnızlık duygularını tetiklerken fazla yakınlık ötekinin egosu içinde erime ve ele geçirilme tehdidini içinde barındırabilir. Ötekine ne kadar uyumlanacağını ve ne kadar ayrışacağını kestiremez. Bu bilinmezlik içinde şüpheye düşer ve yetkiyi ötekine devreder. Ona ihtiyacı kalmadığı noktada ise kendi hayatının sorumluluğunu alma gerçekliğiyle yüz yüze gelir. Bu aynı zamanda içsel olarak onu kaybedecek olma tehdidini de içerisinde barındırır. Kendini gerçekleştirebileceği her fırsatta kendi kendini ketleyebilir. Ya tutunacak yeni birini bulur ya da daha fazla uyumlanarak ilişki içerisinde pozisyon alabilir. Bu durum kendini çaresiz hissetmek ve ötekine muhtaç hissetmeyi katlayarak arttıran bir döngüye dönüşebilir.